Türk tarihi Fatih Sultan Mehmet'siz düşünülemez. on yedi seferle Osmanlı İmparatorluğu'nun en çok seferlerde ömrü geçen hükümdarıdır. Bu on yedi seferin içerisinde kara harpleri kadar denizleri de kazanmıştır. Kazandığı denizler bugünkü Kuzey Ege adalarıdır. Bunun içine sadece Türkiye'ye yakın olan Midilli, Tasos, Lemnos vesaire falan değil, aynı zamanda Agribos gibi, yani Yunan sınırlarına dahil, Kiklatlara dahil yerler de dahildir. Demek ki, demek ki kıyı olarak nehir kıyısından başka bir şey bilmeyen bir milleti bir deniz kavmi haline getirmiştir. Coğrafya, kaderimiz diyoruz ya, kaderimiz iyi değilse değiştiririz. Coğrafyayı değiştirmiştir.